C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in sokak çağrılarıyla birlikte başlayan olaylardan sonra özellikle o günlere dair aklımıza kalan en önemli kareler C H P milletvekilleri ya da C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le o sokağa çağırdığı eylemciler arasında yaşanan tartışmalardı. İşte o karelerden birini ekranlara getireceğiz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel tamam gösteri bitti hadi herkes evine gitsin dedi ama eylemciler çok da Özgür Özel'i dinlemedi. Hatta Özgür Özel'e tepki gösterdi. Biz seni dinlemeye mi geldik diye de çıkıştılar. Peki Özgür Özel bu tepkiye nasıl yanıt verdi? İşte C H P'lilerle C H P'lilerin sokağa çağırdığı göstericiler arasında giderek artan tansiyon ve detayları.
Hadi eve eve.
Konuşmasının ardından eylemcilerin dağılmasını istedi.
Haydi haydi.
Sokağa çağırdığı göstericilerle tartıştı.
Çok ayıp. O zaman benim verdiğim bu kadar emeğe yazık yani sana. Abi yürü yürü yürü.
Ya evimize gideceğiz ya.
Anne evi ya.
Ya ev, nasıl evi, ne demek ne evi ya?
Ne evi ya?
İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk soruşturmasında tutuklanmasının ardından sokak çağrısı yapan C H P Genel Başkanı Özgür Özel yaptığı çağrıya uyarak İ B B binası önünde toplanan kalabalığa seslendi. Konuşması bittikten sonra eylemcilerin dağılmasını isteyen Özel, "Haydi eve, eve" dedi ancak söyledikleri dikkate alınmadı.
Hadi eve eve.
Acı gerçekle yüzleşen Özel eylemcilerle tartıştı.
Haydi haydi.
Biz buna mı geldik buna?
Çok ayıp. O zaman benim verdiğim bu kadar emeğe yazık yani sana. Abi yürü yürü yürü.
Benzer bir görüntü de C H P'li Mahmut Tanal'ın eylemcilerle olan tartışmasında yaşandı. Göstericilerle konuşan Tanal kalabalığı dağıtmak istedi, evimize gideceğiz dedi.
Ya evimize gideceğiz ya.
Anne evi ya.
Ya ev, nasıl evi, ne demek ne evi ya?
Ne evi ya?
Tanal kendisine itiraz eden göstericiye bu saatte hak olmaz sözleriyle karşılık verdi.
Bu, bu saatte hak olmaz.
Abi hak yedi yirmi dört olur.
Millet uyuyor. Eve gidin.
Hak yedi yirmi dört olur.
Beyefendi, sizden rica ediyorum.
Kurban olayım. Başkanım müzik dinlemeye mi geldik biz buraya ya?
Yok, gidebilirsiniz. Biz burada vatanı tutuyoruz. E peki. Gidin.
Biz nöbetteyiz. Siz
Hadi eve eve.